Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evimde çok sıklıkla ve beğenilen bir e, şerbetli tatlılardan şekerpare tarifini sizlerle paylaşmak istedim. Çok güzel, tam ölçüleriyle çok da lezzetli bir tatlı, şerbetli tatlı sevenlere. Öncelikle uygun bir tenceremize her zamanki kullandığımız su bardağı ölçüsüyle şekerimizi ilave ettik. Yani toplamda dolu dolu olacak şekilde iki buçuk su bardağı toz şekerimizi ekliyoruz ve iki buçuk su bardağına iki buçuk su bardağı suyumuzu da ekleyelim. Öncelikle tatlımızı yapmadan önce şerbetimizi hazırlayalım. Şerbetimizi ocağımıza alıp kaynatalım. Şerbetimiz kaynarken biz de tatlımızı yapmaya başlayalım. Uygun bir kabımıza oda sıcaklığında yumuşamış yüz yirmi beş gram margarinimizi alıyoruz. iki adet yumurtamız var. iki adet yumurtadan sarısını alıyoruz üzerine sürmek için. Sarısını alalım. Üzerine süreceğiz. Hemen ardından peş peşe malzemelerimizi ilave edelim. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı pudra şekeri, bir parmak eksik olacak kadar çay bardağı ölçüsüyle irmik. Malzemelerimizi ekledikten sonra karıştıralım. Malzemelerimizi karıştırdık. Unumuzu, bir su bardağı unumuzu ilave edelim. Evet, yavaş yavaş ilave edersek unumuz, unumuzu kıvamını ayarlamak için. Üçüncü su bardağı unumuzu da ilave edelim. Hemen ardından bir paket vanilya, bir paket kabartma tozumuzu da ekleyelim. Şerbetimizi de ara ara karıştırırsak, ekledikten sonra kabartma tozu ve vanilyayı tekrardan hamurumuzu toparlayalım. Şekerpare hamurumuz tamamdır. Gördüğünüz gibi elimize yapışmayan gayet yumuşak bir hamur elde ettik. Toplamda dolu dolu olacak şekilde üç buçuk su bardağı un kullandım. Evet, hemen bir anda üç buçuk su bardağı unu ilave etmeyin. Ee, unun markasına göre illaki değişiyor her zaman. Böyle yumuşak kurabiye hamuru gibi bir hamur elde edin.
Şerbetimiz de kaynadı. Yaklaşık e, kaynadıktan sonra beş dakika kadar bu şekilde şerbetimiz kaynıyor. İçine bir dilim limonumuzu atalım ve bir dakikada bu şekilde kaynatıp altını kapatalım. Şerbetimizin altını kapattık. Uygun bir tepsimizi alalım. E, tepsimizi hiçbir şekilde yağlamıyoruz. Çünkü yağlı bir hamur olduğu için. Evet, şöyle ceviz büyüklüğünde alalım. İstersek, e, isterseniz yuvarlak, isterseniz böyle uzun. Şöyle hafif bastırarak şu şekilde tepsiye dizelim bu şekilde. Tepsimize yerleştirdik. Son tatlımızı da tekrardan size göstereyim. Yuvarlayıp şöyle parmaklarınızla uçlarıyla hafif bastırıyorsunuz. Şu şekilde yapıyorsunuz. Üzerlerine yumurta sarısını sürelim. Hiçbir şey eklemiyoruz. Sadece yumurta sarımızı sürüyoruz. Yumurta sarısını da sürdükten sonra üzerlerine böyle bir çatalla üzerlerine hafif dokunuşlarla çizikler atalım. Bunu muhakkak yapın. Çünkü pişince çok güzel bir görüntüsü oluyor. Fırınımızı da açtık. yüz seksen derece ayarında fırınımız. Alt tabanına daha yakın e, tatlımızı koyun. Çok üst tabana yerleştirmeyelim. Altı da üstü de güzelce kızarana kadar pişirelim. Tatlımız fırınımızdan çıktı. Tatlımızın ilk sıcaklığı çıktı. E, ellenebilir sıcaklıkta. Sıcaklığı, evet, görüntüsüyle de üzerinin kızarmasıyla da çok güzel bir şerbetli tatlımız. Deneyin derim sizlere de. Hemen üzerine soğumuş olan şerbetimizi de tatlılarımızın üzerine dökelim. Şerbetimiz gayet soğuk. Şerbetimizi döktükten sonra üzerinde kapatırsak şerbetini daha iyi emecektir. Hele de bir gün beklerse çok da lezzetli oluyor. Bu tatlımı yiyenler hep hazır zannediyorlar. O kadar garanti verebilirim tatlıma.
Şerbetimizi de döktükten sonra üzerini kapatalım. Tatlımız servisimize hazır. Şerbetini döktükten sonra yaklaşık iki saat kadar üzeri kapalı olarak beklettim. Şerbetini tam çekti. Verdiğim şerbet ölçüsü tatlımıza tam geliyor. Birebir ölçü. Toplamda yirmi altı adet şekerpare elde etmiş olduk verdiğim tarifle. Şöyle bir tane size yakından göstereyim. Altının da güzel kızardığını şöyle ters çevirerek gördüğünüz gibi altı da tam istediğimiz şekilde kızardı. Üstünü süslemesini ister Hindistan cevizi ister şam fıstığı olarak istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şöyle dokusunu da size göstereyim. İnşallah beğenmişsinizdir tarifimi. Kaç tane yediğinizi bile sayamayacaksınız. O kadar eminim tatlımdan. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Yeni tariflerden haberdar olmak istiyorsanız bildirim, bildirimleri açık tutabilirsiniz. İnşallah beğendiğiniz bir tarifim olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.